Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. Yüreğim misiniz? Kardeşlerim, özel bir yayındır. Özel bir yayındır. Özel bir insan. Bunu anacağız. Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi. Yüreğimizdedir. Büyük insan, büyük devlet adamı. <clears throat> Hindistan'ın İngilizlerin zulmünden kurtaran büyük insan. Büyük insan. Mahatma Gandhi. Kurtuluş Savaşı'mıza büyük destek veren insan Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ve diğer arkadaşları olan Muhammed Ali Cinnah ve daha başka niceleri arkadaşlar. Niceleri. <clears throat> Mahatma Gandhi. Arkadaşlar ben e, birkaç belgesi e, orijinal kaynağından faydalandım. Faydalandım. Mahatma Gandhi'nin bin dokuz yüz yirmi altı yılında yazdırmış olduğu, yazdırmış olduğu ki o zamanlar arkadaşlar Hindistan'ın kurulacağı artık yavaş yavaş belli olmaya başlamıştı. Ve orada kurulacak Hindistan'ın konuşulan dilin, dilin Turanların dilleri olduğunu söyleyen insandır Mahatma Gandhi. Ve bu diller, bu diller arkadaşlar beş tane dilin toplamıdır Hindistan'da konuşulan dil. Bunlar Dravidian, Dravidian, diğer adıyla Tamil, Tamillerin iki. O gruptan Teleguelerin, Teleguelerin üç. Bengal, Bengal yani Bangladeşlerin dili. Dört. Urdu yani Pakistanların dili. Beş. Devanagari grubunun dilidir. Bu beşli arkadaşlar. Bu beşli Hindistan'ın bugün konuştuğu dilin özüdür. Özüdür. Bunlar, bunlar Mahatma Gandhi'nin dediği gibi Turanların dilleridir. Turanların dilleridir. Türkçe demiştim arkadaşlar elli bir ana lehçeden oluşur. elli bir. kırk altı tane Türk, Tatar, Sarmat, Mançur, Akadyen grubundan gelenlerin dilidir. Dedim ya arkadaşlar. Hepsi toplamıdır bunlar. kırk altı tane. Bu beş tane de bunu tamamlar işte. Akrabadır bunlar. Akrabadır. elli bir ana lehçe ve binlerce olan şivesi vardır. Dünyanın her tarafına dağılmıştır. Dağılmıştır. Çünkü bu Hindistan'da yaşayan grupların hepsi, hepsi arkadaşlar Türk Turan'la akrabadır. Akrabadır.
İnsanların kaynaştığı, karıştığı yerdir orası. Yerdir. Ve bu insanların gelip Akatlar'da, Sümerler'de, Asurlular'da, Babillerde, Mısırlılar'da, Mezopotamya, Urkaç'ta, Mezopotamya'da, Mısır'da, bütün kuzeyde yaşayan, yaşayanlardır arkadaşlar. Yaşayanlardır. Bu grupların hepsi akrabayız. Anadolu'da hepsi hepsi. Kafkasya'da, Kafkasya'da, İran'da. Zaten her hafta Hindistan, Türk Turan yayınları geliyor arkadaşlar. Değişik değişik. Çok sayıda kaynaklarla geliyor hepsi. Geliyor. Burada ben Mahatma Gandhi'yi anmak istedim arkadaşlar. Bende özel bir yeri vardır. Saygım sonsuzdur. Saygım sonsuz. Bu büyük devlet adamına. Devlet adamına arkadaşlar. Diyeceğim, Hindistan'daki bütün halklar akrabadır. Aynı şekilde Bangladeş, Pakistan, Afganistan, buralar hep akraba olan toplumdur. Toplumdur. Bir olun, bir olun. Söyleyeceğim budur, söyleyeceğim budur. Birbirinizi yemeyin. Ya soyunuzun hepsi aynıdır. Hepiniz Turanlısınız. Hepiniz Turanlısınız. Kısa geçiyorum arkadaşlar. Bu büyük insan andım ben Mahatma Gandhi'yi. Hepinize saygılarımı sunarım. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.